Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. yirmi bir yirmi sekiz Mayıs haftası boğa burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olsun arkadaşlar. Bakalım falınızda bu hafta neler var derken hemen söyleyeyim size şunun dışını. Şimdi bu dışındakine gün veremem ama şöyle virgül koyduğunuz, yani yarım kalmış bir para meselesi arkanıza düşmüş. Sırtınızda bir yükünüz var, önünüzde bazı insanlar var. Şu paranın size gelmesi lazım ki önünüzdeki insanlar ortadan gitsin. Ve beş rakamı var. yirmi beşi dersek bir şeyi başlatacaksınız. Şunun size yetişmesi gerekecek. Ee, yirmi beşi dersek eğer ne oluyor? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe mi oluyor? Cuma günü bir parayla birlikte bir sıkıntınızı halledeceksiniz. Çok güzel görseller var ya. Böyle bir ağaçlık alan da var burada. A harfi var. Sanki böyle bir çadır var. Hayallerinizmiş gibi. Şu paranın size gelmesini bekliyorsunuz. Ondan sonra hayal kurduğunuz bir şeyi gerçekleştireceksiniz ve beş rakamı da burada duruyor. Siz evlenme teklif edecekler varsa aranızda bu hafta sonu evlenme teklifi var. Bir teklif gelecek, yani güzel bir teklif. Vay, aile kurma görselleri var. Nı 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 nı. Şurası ne kadar güzel değil mi? Sıkıntı gitti. Hem de ne sıkıntı gidiyor arkadaşlar. İş para, ne diyorsunuz sevgili boğalar? Bu hafta iş para konuları. Elinizde olan parada büyüme bir kere. Şimdi pazartesi salı bir <laughs> konuda çok üzgün görünüyorsunuz. Kafanızı kuma gömmüşsünüz. Neden olmuyor, neden gelmiyor, niye yapamıyorum, niye demiyorum. Böyle kendi kendinize hırpaladığınız bir pazartesi var. Ee, sanki inat ettiğiniz bir konu varmış da onu böyle eşeleye eşeleye çözmeye çalışıyorsunuz. Görselleri var. Önünüzde bir kişi durmuş, sizin gelmenizi bekliyor. Sizin o işi bitirmenizi bekliyor. Ee, belki de işte bir şey bitireceksiniz de karşılığını alacaksınız gibi düşünün. Salı günü bu işiniz neyse bitiriyorsunuz, o kafayı çıkartıyorsunuz kumdan. Önünüzde insanlar sanki böyle sizi tebrik ediyormuş gibi duruyorlar ve hemen akabinde de arkası arkası küçük küçük üç para var. Üç parçada gelecek olan bir paranız görünüyor. Hak edişiniz var bu hafta aslında. Sanki böyle emek verip kafanızı gömmüşsünüz bir yerlere. Nasıl olacak? Nasıl? Kemire kemire yalnız ya. Hani böyle e, bayağı bir süredir uğraştığınız bir konuda çok büyük bir e, sonuç alacaksınız. Bu sonuç aslında sizi bir sıkıntınızı daha çözme yoluna itecek. Onu da salı çarşamba gene aynı şekilde başka bir sıkıntınızla alakalı aksiyon aldığınız görünüyor. Ya işinizde bir şey bitireceksiniz, yeni bir sıkıntılı işe başlayacaksınız ama onu da çok kısa sürede bitirdiğiniz görünüyor. Sözünüzü bu hafta aslında iki iş bitirme, iki para alma e, ve büyük bir rahatlama var. Yani burada cuma, cumartesiyi müthiş bir şekilde rahatlamış, kafanızdaki o böyle kabarcık kabarcık olan kaygılı düşüncelerden kurtulmuş, rahatlamış, oh be demiş görünüyorsunuz. Burası çok güzel. E, ufak tefek mücadeleleriniz var. Bir de karşınızda birisi var mesela, laf anlatamıyorsunuz ona. Anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz, anlamıyor. Öyle bir kişiyle de uğraşacaksınız salı çarşamba gene.
Temiz evrak görseliniz var. İş bitirme anlamına gelir ki bana kalırsa salı günü geçmişten gelen bir işinizi bitirip hak etmiş olduğunuz karşılığı alacaksınız. Para da var aslında. Bu haftanın ben size bereketli geleceğini düşünüyorum. Falınıza göre özellikle para ve iş konularında bereketli bir hafta. Ee, hani böyle rızkınızın açık olması, iş bitirmek, yeni işe başlamak çok görmedim ama hani başlayacak olursanız da hayrınıza olacak diyebilirim falımıza göre, eğer bu niyetle e, dinliyorsanız beni. Burada sadece e, son olarak pazar günü yalnız arkadaşlar çıkmış burada. Pazar günü sanki kafanızda bir on sekiz ya da otuz sekizli bir rakam var. E, arada bir kişi var, bir kişinin elinden bir şey almak istiyorsunuz. Hani mal almak, bir şeyler almak, onun için para harcamak diye düşünebilirsiniz ama karşınızda duran kişiye saygı duyduğunuz görünüyor. O kişi de sizi bekliyor yalnız elindekini vermek için. Birisinden bir şey alacaksınız, iş alabilirsiniz, para alabilirsiniz iş bölümünde olduğu için. Ee, beklenen bir şeyin gerçekleşmesi durumu var arkadaşlar. Birisi size bir şey vermek istiyor yani. Ve siz de bu konuda aslında hesap yapmış, sanki onun önüne geçmiş, saygı duyduğunuz birisi dediğim gibi. Ondan bu konuyla alakalı e, bir süredir de sıkıntı duyuyormuşsunuz bu konuda. Ya bir şey alacaksınız, bana kalırsa o elini uzatmış bir şey alacaksınız ama sizin ellerinizin olmaması da biraz kararsız olduğunuzu gösteriyor. Ama hayrınıza olur. Hayırsız bir şey değil bu yani. Onu da söyleyebilirim. Elinizden dört parçada sonrasında bir para çıkacak. Ne kadar çok para çıkıyor, para geliyor bu hafta değil mi? Güzel bir hafta sizi bekliyor ya. İlişkilerde neler var derseniz, ilişkilerde karşınızdaki kişi ile aranızın iyi olacağını düşünüyorum. Biraz mesafelisiniz. Bazı konularda kırılmışsınız. Kırıldığınız konuyu da söyleyeyim aslında. Emek veriyorsunuz ve karşılık göremiyorsunuz. Emek vermiş olduğunuz konulardan dolayı karşınızdaki kişinin de emek vermesini istiyor, bekliyor olarak çıkıyorsunuz. Fakat karşınızdaki kişi sizi şaşırtacak. <laughs> Sanki önünüzde durmuş size bir hediye veriyor. Yani bu hafta hediye alabilirsiniz. Ee, işte ne bileyim, beklenmedik bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Ee, hiç senden beklemezdim dediğiniz bir mevzu yaşanabilir. Hani karşınızdaki kişi sizi bu hafta mutlu edecek. Çok da şey değil, hani böyle e, pazartesi bile olabilir. Hafta sonunda olma ihtimali var ama pazartesi gibi böyle bir e, heyecanlandığınız, şaşırdığınız, ya utandırıyor sizi aslında. Hiç beklemiyorsunuz yani. Hani aa nasıl olur ya, sen nasıl düşündün ya da sen nasıl bunu yaptın ya da çok şaşıracağınız bir şey var yani. Ay, acaba evlilik teklifim diye düşündüm şu an. Bu hafta aşk ilişkilerde burası tertemiz çıkmış arkadaşlar. Hani eğer ben kavga ediyorum bu aralar, sıkıntı yaşıyorum falan derseniz, diyorsanız eğer, bu hafta kavga etmezsiniz diyebilirim. <clears throat> Ya takmayacaksınız ya sizi takmayacak kavga ediyorsanız şayet. Ama kavga etmiyorsanız gene sakin bir hafta sizi bekliyor. Ufak tefek çıkıntılar var ama o kadar da olsun diyorum. Tertemiz görünüyor çünkü. Yeni aşk yok. Net olarak yeni aşk yok. Şu sıkıntıyı bir indirelim. Şunu da şöyle bir geri çekelim.
Tek olanlarınız tek devam eder arkadaşlar, net. Yine aşk yok. Daha çok bu hafta iş için koşturuyorsunuz. Bakın iş bölümü daha çok yoğun. Oho. Burada iş başlangıcı var arkadaşlar. Birisi sizin yolunuzu gözlüyor. Koşa koşa gideceğiniz bir başlangıç görseli var. Çalışmayanlar için onu söyleyebilirim. Çalışanlar için ise aslında bakın bu şu ortadaki karartı tamamen bir kafa görselinde çıkmış. Bir sıkıntınızdan net olarak kurtulacaksınız ve bu parasal anlamda bir sıkıntı net görsellerde çıkmış. Bir kişi sanki önünüze gelmiş gözünüzü kapatmaya çalışıyor. Bir şeyi görmenize engel olmaya çalışan birisi var. Ya iş yerinde ya çalıştığınız alanda, yani birisi sizin gözünüzü kapatmaya çalışıyor. Çünkü eğer o sizin gözünüzü kapatmazsa siz koşa koşa bir yere gideceksiniz. Önünüzde yeni bir kapı açılıyor. Yani burada iş teklifi de derim ben buna. Ama bu önünüzü kapatan kişi kim? Gözünüzün önünde duran biri ve sanki sizi yönlendirmeye çalışıyor. Bu kişiye kanmayın arkadaşlar. U ya da Y harfi var. Koşa koşa gideceğiniz bir iş var önünüzde sizin. Ve de çok temiz yolu yani. Bir karışıklıktan rahatlığa çıkacaksınız burada eğer o yolu görürseniz. Üzerinizde göz var. Özellikle yapmış olduğunuz işle alakalı çok hareketli çalıştığınız görünüyor burada. Böyle çevreden seyredenler biraz e, nazar değdiriyorlar diyebilirim. E, bu hafta aslında sağlık konularıyla alakalı başınızda bir ateş var. Baş ağrınız olabilir. Hani başım yanıyor der gibisiniz burada. Hafta sonu daha çok görünüyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Hafta sonu çevreniz çok kalabalık olacak. Sanki o kalabalıktan sıkılıp bir yere böyle uzaklaşmak, başım yandı yeter artık deyip kaçmak isteyeceksiniz. Şimdi bakın burası da çok ilginç. Şimdi burada nedir diyeceğim. Şimdi bakın burada durmuşsunuz bir sıkıntının üstünde. Bakın bir ip var burada, bir yere uzanıyor. Sanki bir yol bulmaya çalışıyorsunuz iş konularında. Biraz elengirli bir yol ama bulacaksınız o yolu. Fakat nasıl bir yol bu? Y harfi çıkmış. Bu ay aslında bir süredir beklenti içinde olduğunuz bir işten cevap alabilirsiniz. Yani bu hafta diyemiyorum ama bu ay olabilir. Biraz ileri görünüyor çünkü. Sanki böyle iple yolunuzu bulmaya çalışıyorsunuz ve o yolda böyle bir topluluk içerisine çıkıyor. Yeni bir kapı görselleri var ve de. Bunun dışında ne var? Nar var. Bereket, hanede bereket. Hanede bereketim yok falan diye düşünmeyin sakın ha. Bu hafta özellikle haneniz çok bereketli.
Bereketim arttı arttı diye de arada laf söyleyin lütfen hanenize. Bereketinizi arttıracak ritüeller bile yapabilirsiniz. Çünkü direkt nar çıkmış. Ama kötü düşünüyorsunuz. Yani bereketim mi azaldı acaba falan gibi böyle kaygılı bir düşünceye girmeyin lütfen. Gayet bereketli bir hafta sizi bekliyor. Güzel bir hafta sizi bekliyor. Umarım dediklerim yolunuza ışık olur, yolunuzu aydınlatır. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz bol olur arkadaşlar. Bu haftalık da benden bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.